Arkadaşlar merhabalar. Bugün açıortayla ilgili ikinci ve son testimizi çözeceğiz. Ö S Y M tarzı olacak. dört tane çok şık soru var arkadaşlar. Hazırsanız hemen ilk sorumuza başlayalım. Sayfa altmış altıdayız bu arada. Aşağıda A B C üçgeni şeklindeki bir bahçenin A B ve A C kenarlarına dikilmiş ağaçların görseli verilmiştir. Tamam. A B C bir üçgen. A B uzunluğu sekizmiş. Şöyle. Ve A C uzunluğu altıymış. B C uzunluğu da neymiş arkadaşlar? yediymiş. Salih amca ağaçlarını sulamak için A noktasından başlayarak tamam B C kenarına doğru diyor. A B ve A C kenarlarına eşit uzaklıktaki noktalara fıskiyeler yerleştiriyor. Yani A B ve A C'ye e, arkadaşlar eşit uzaklıkta fıskiyeler yerleştirilmesi demek ne demek? Aslında açıortaylıktan bahsediyor. Bak şöyle bir tane üçgen olduğunu varsayalım. Şurası da arkadaşlar açıortay olmuş olsun. Tamam. Şurası açıortay. Biz ne demiştik arkadaşlar? Açıortayların bak kollara inilen dikmeler neydi? Bak birbirine eşit değil mi? Bak, aynı onun gibi bahsediyor zaten. Şuradaki kollar, kollar birbirine eşitti arkadaşlar. Aynı zamanda tabii şuralar da birbirine eşitti. Dolayısıyla bu nerede oluyor? Açıortayda oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla açıortaydan bahsediyor. Anlaştık. Salih amca diyor son fıskiyeyi B C kenarı üzerindeki hangi noktaya yerleştirmiştir diyor. Bak şurası açıortay olmayacak mı? A noktası açıortay olacak. Tabii, tabii nereye gelecek bilmiyorum. Fakat kollar arasındaki oran ne olacak arkadaşlar? sekize altı. sekize altı. Sadeleştirdim dört, sadeleştirdim üç. Peki bu dörde üç tabanlar arasında da geçerli olmayacak mı? Geçerli olacak arkadaşlar. Dolayısıyla şuradan dört birim gelmesi lazım. Buradan dört birim gelmesi lazım. Şuradan da üç birim gelmesi lazım. Niye? Soldaki oran dört, sağdaki oran üç olduğu için. O zaman nereye geliyor arkadaşlar? Bakın şöyle tam N noktasına gelmiyor mu? Değil mi? Bakın şuradan şuraya dört, şuradan şuraya da üç. dört ile üç toplayınca zaten yedi de yapmış olur. Tamam. Demek ki N'ye geliyormuş. Doğru cevabımız beş. ikiye bakalım şimdi. Efe elindeki uçurtmayı şekil birde alfa derecelik açıyla uçurduğunda, bakın şöyle e, uçurduğunda elinden itibaren üç metre yüksekliğe yükselmiştir diyor. Tamam. Efe tutuş biçimini değiştirmeden ipi biraz salarak iki alfa derecelik açıyla uçurduğunda ise elinden itibaren sekiz metre yükselmiştir. Buna göre şekil ikideki ipin uzunluğu kaç metredir? Şunu soruyor yani. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın ilk başta alfa derecelik açı vardı. Sonradan iki alfa oldu. Ben ne yapayım? Şöyle alfaya alfa açıortay olacak şekilde, bak niye böyle yapıyorum? Yukarıdaki alfayı da kullanabilmek adına. Alfaya alfa dediğim zaman bak bir açıortay oldu mu? Bu kırmızıda çizdiğim arkadaşlar uzunluk açıortay oldu.
Peki ilk başta şuradaki uzunluk üç metre değil miydi? üç metreydi. Tamamı sekiz metre ise şu kalan parçada beş metre oldu mu? Kaldı mı? Kaldı. Açıortay, dik üçgende açıortay var. üçe beş ise biz bunun altı, sekiz, on üçgeni olduğunu söyledik. Direkt aslında ipin uzunluğunu on olarak söyleyebiliriz. Tamam. Ama biz ne yapalım? Şöyle yapalım. Açıortayda kollara bir tane dikme inmiş ya. Diğer dikmeyle ne yapalım? Biz çekelim arkadaşlar. Dolayısıyla, dolayısıyla şöyle e, şu kolla şu kol birbirine eşit mi? altı ise altı. E burası üç ise şurayla şurası da birbirine eşit değil mi? üç ise üç olacak. Şuradaki dik üçgende üç, beş, o zaman ne eksik? dört eksik. üç, dört, beş üçgeni. E bakın arkadaşlar şurada yine altı artı dörtten yine bu uzunluğu, yani ipin uzunluğunu on olarak bulmuş oluruz. Tamam. Doğru cevabımız A şıkkı. Yıldız atalım. Bunların hepsi yıldızdır. üçe bakalım şimdi arkadaşlar. A C B. Bakın A C B. Neresi? A C B. Şuradaki açıya alfa diyecek olursam B A C, B A C. Yani şuradaki açı ne oluyormuş? iki K. iki alfa oluyormuş arkadaşlar. Tamam. D A üssü iki. Şurası iki. D C uzunluğu da üçmüş. Şekil birdeki A B C üçgeninin A köşesi B C üzerine gelecek biçimde katlanarak şekil iki elde ediliyor. Buna göre şekil birdeki A B C üçgeninin çevresi kaç santimetre? Biz katlama sorularda ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Eski haline geri getiriyorduk. Bakın şöyle şurayı uzatacağım. Şurayı da uzatacağım. Şurası tam şey olmadı da arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şöyle daha iyi oldu. Tamam. Şimdi arkadaşlar burası iki ise şurası da iki olmaz mı? Olur. Şimdi başka hangi uzunluklar eşit olur? Şurası A idi ya. Şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit olur. Üst üste binen açılar da birbirine eşit olacak. Değil mi? Aynı zamanda arkadaşlar şu açılar da üst üste biniyor. Dolayısıyla buradaki açılar da birbirine eşit olacak. Anlaştık. Bizden ne istiyor? Bizden ne istiyor? Bakın A B C üçgeninin çevresini istiyor arkadaşlar. Şekil birdeki A B C üçgeninin çevresini istiyor. Anlaştık. Şimdi arkadaşlar bak şuraya iki ise şöyle yaparsam daha net görülecek herhalde. Şurada bir iç açıortaylık var ya. İç açıortaylık var. Anlaştık. Şimdi tabanlar arasındaki oran ikiye üç değil mi? Evet. Dolayısıyla bu kollar arasında da olmayacak mı? iki K. E burası iki K ise burası da iki K olacak ya. Şimdi burası iki K ise şunun tamamının üç K olması lazım. E dolayısıyla iki K'sı burada. Buraya da ne kalacak? K kalmış olacak arkadaşlar. Tamam. Şimdi Burada benim K'yı bulmam lazım üçgenin çevresini bulmak için. Şöyle şuradaki açıları da bir yazalım da. Bak şurası alfaydı. Şurası alfaydı. Şurası iki alfaydı. E burası iki alfa. Buradaki açı şuraya taşınmadı mı? Dolayısıyla burası da iki alfa olacak. He, bak şimdi olay meydana çıktı. Burası iki alfa. Bak iki iç bir dıştan. Bak alfayla demek ki şurası da alfa olmalı ki alfa ile alfanın toplamı iki alfa yapsın. Burada ne çıktı? İkizkenarlık çıktı. iki ise o zaman buradaki K'da ne oluyor arkadaşlar? iki olmuş oluyor. Bakın K'da iki olmuş oluyor. Dolayısıyla şuradaki iki K'da iki çarpı ikiden ne yapacak? dört yapacak. Şurası da iki çarpı ikiden burası da dört yaptı arkadaşlar. Anlaştık. Şimdi dolayısıyla A B C üçgeni ne olmuş oluyor? Bak B C uzunluğu toplamı dört artı ikiden altı geldi ya. A C uzunluğu da üç artı ikiden beş geldi. A B uzunluğu da dört zaten. Toplayacak olursam çevre A B C eşittir dört artı beş artı altıdan on beş gelmiş oldu. Doğru cevabımız nerede? Bakın B şıkkı. Bunu da bir yıldız atalım. Bir fena soru değil. Gelelim dördüncü ve son sorumuza. Aşağıda verilen A B C üçgeni A B kenarı ile A C kenarı çakışacak şekilde katlanıyor. A B kenarı, A C kenarı. Burada üstte bir yere geliyor arkadaşlar. Üste geldiği zaman varsayalım ki bak şuraya gelse, bak B noktası şuraya gelmiş olsa. Ona da ne diyelim biz? B üssü diyelim. Örnek veriyorum, atıyorum yani şu anda. Peki burada bir şeye bağlayacağım da onu yüzünden götüreyim. Biz böyle olduğu zaman ne yapıyorduk? Burası x'e, burası x diyorduk. Bir de şuralar üst üste binen açılar eşit oluyor diyorduk. Açıortay oluyor diyorduk. Bir de şuradaki uzunluklar da birbirine eşit diyorduk. Burada önemli olan nokta ne? Şuradaki A B'nin açıortay olması arkadaşlar. Açıortaylığı hallettik mi? Tamam. Şurası açıortay geldi. Arkadaşlar burada şuna dikkat etmek lazım. Açıortayın bak bir tane kolunu çizdim. Dikmesini çizdim. O zaman ne yapacaktık? Diğer kola dikmeyi de biz çizecektik. Gerçi ikisini de biz çizdik. Olsun. Amacımız ne? Buradaki otuz, altmış, doksan ve kırk beş, kırk beş, doksan üçgenlerini kullanabilmek. otuz, doksan, buraya ne kaldı? altmış kaldı. otuz, altmış, doksan üçgeni oldu. Şuradaki üçgende de, şuradaki üçgende de kırk beş, kırk beş, doksan üçgeni var. Anlaştık. Şimdi arkadaşlar otuz, altmış, doksan üçgeninden ben size bahsetmiştim. doksanın karşısı altı kök iki ise otuzun karşısı ne oluyordu? Bunun yarısı oluyordu. Yarısı ne? üç kök iki olmuş oluyor. Şimdi bu kolla şuradaki kol birbirine eşit değil mi açıortayda? Evet. Dolayısıyla burası da üç kök iki olacak. O zaman e, bu kırk beşin karşısı üç kök iki ise bu kırk beşin karşısı da üç kök iki olacak. Hemen arkadaşlar şurada bir Pisagor patlatırız.
Hipotenüsün karesi eşittir üç kök ikinin karesi artı üç kök ikinin karesi. Bununla ilgili kısa özellikler falan vardı arkadaşlar. Onu ilerleyen zamanlarda söyleyeceğim. Tamam mı? Direkt küt diye altı diyebileceğiz ama şu anda e, nereden yapıyorum? Şu anda arkadaşlar Pisagor'dan yapıyorum. üçün karesi dokuz, kök ikinin karesi iki. Ne yaptı? on sekiz. E bu da aynı şekilde on sekiz yaptı. X kare eşittir on sekiz, on sekizi topladım otuz altı. Her tarafın karekökünü alıyorum. Kareyle karekök birbirini götürdü. X'i altı olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Doğru cevabımız A şıkkı. Bunu da attık yıldızı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol bol ders çalışmayı unutmayın.